Evet, insanın fıtraten malik olduğu camiyetin acayibindendir ki, Sani Hakim, Üstad başka bir camiyet anlatacak. Şu küçük cisimde, maddeten küçük bedende, gayri mahdut enva rahmeti tartmak için gayri mağdut mizanlar vaz etmiştir. Şu bütün bedende, bedenin bir parçası olan şu dilde, he? Bak şu kadar bir dil, ne kadar tatlar, zevkler, o noktada lezzetler varsa hepsine cami. Ya Rabbi bu nasıl bir mescit ya? Hayvanlarda da dil var. Onlar kendine ait tatları alma noktasında camiyettir. 10 tat, 100 tat, 40 tat neyse. Ama şu lisan Allah öyle bir özellik vermiş ki, sun'isini, fıtrisini. Hatta kıyamete kadar ne kadar tat olacaksa, fıtrisini Allah yaratıyor, sunisini ben uyduruyorum. Şeftali Allah yaratıyor. Onu tadıyor mu? Tadıyor. Peki şeftali diyelim reçelini ben uydurmuşum. Onu da tadıyor. Kıyamete kadar ne kadar gastronomi adına uzmanlar iş yaparsa yapsın, hepsinin anahtarı burada. Bu dünya ebedi olsa, tatlar da ebediyen devam etse, Allah bize inandırmış ki bu dil hepsine kefildir. Bu nasıl bir şey? İşte ilm-i ilahinin sonsuzluğu, takdirin sonsuzluğu, iradenin sonsuzluğu, kudretin sonsuzluğu ya burada mevcut. Şu burun bütün tatları alır. Sun'isini, fıtrisini. Bak Cenab-ı Hak insanları yaratıyor. Adem babamızın camiyetine bak. Oradan nesiller geliyor. Hayvanların nutfelerinde, nebatatın tohum ve çekirdeklerinde de aynı kaide geçerli. İlk hurmayı Cenab-ı Hak yaratmış, onun çekirdeğini, onun neslini devam ettirecek kadar kıyamete öyle bir şifre, disket yerleştirmiş ki açılım oradan geliyor. Bitmiyor. Bu dünya ebediyen olsa ebediyen yaratacak. Yine aynı merkezden çıkacak. Bitmeyecek. Allah sonsuz kudretini, sonsuz ilmini bizim gözümüzün önüne koyuyor arkadaşlar. Cenab-ı Hak dünyayı devam et, nesiller de bitmeyecek. Bak bak sonsuzluğa bakın şimdi. Madem Cenab-ı Hak ezelidir, yarattığı da ebedidir. Ha, ebediliğin sikkesi burada belli. Ebedilik ezeliğinin aynasıdır. Mazisi yok, istikbali var.
Şu küçük cisimde gayri mahdut enva rahmeti tartmak için, gayri mahdut diyor, bak hudutsuz rahmet hazinelerinin özelliklerini, güzelliklerini göz görecek, kulak işitecek, seslere girin. Ben teferruata girmiyorum, alan dar, zaman dar. Değil mi? Dokunma, muhabbet. İnsan seve seve muhabbeti biter mi ya? Bitmiyor, sonsuz. Endişesi biter mi? Bitmez. Endişeyle edeceğimiz şey bitmediği gibi karşılığı da bitmiyor. Kainatta ne varsa, ne olacaksa hepsinin burada bir numunesi, karşılığı var ki o onu tanıyor gördüğü zaman. Siz dışarıda gördüğünüz, tanımadığınız bir insana gidip sarılır mısın, elini öper misin? Bir dakika kardeşim, bu samimiyet nereden geliyor demez mi? Ama bir kardeşini görsen, akrabanı görsen sarılırsın. Peki bu dil tanımadığı, ilk defa görüştüğü tadı kucaklıyor mu, kucaklamıyor mu? Seviyor mu, yani anlıyor mu, anlamıyor mu? Bu neyi gösteriyor? Tanışıyorlar. İlm-i ilahide hepsi mevcut. Bu onun delili. Sonsuz ilim. Üzümün tadını da alıyor, pekmezin tadını da alıyor. Pekmezi ben yapıyorum. Allah yaratmış olduğu kulun yetenek kabiliyetinden çıkacak bütün meselelere kefil. Böyle bir Rabbul Alemin'in gönderdiği Kur'an-ı Kerim'e, değil mi? Mekansal demek, öyle mi? Tarihsel demek ahmaklıktır ya. Su tarihsel değil ya. Su mekansal değil arkadaş. Hangi zamanda, hangi mekanda, hangi canlı olursa olsun su ona kifayet ediyor. Varlık kifayet eder de ilim kifayet etmez mi? Ama mahrumiyete düşecekler ya. He? Nasibini alamayacaklar ya. O zaman kader onların ayaklarını kırıyor burada. Suya baksalar yeter. Hava zamansal mıdır? Tarihsel midir hava? Adem baban kullandığı havayı kullanıyoruz. Nebatat da kullanıyor, hayvanlar da kullanıyor. Mekan aç, hangi mekanda olursan ol, oksijensiz yaşayamazsın. Oksijenin müruru zamanı yok. Tarihselliği yok. Kelamın olur mu? Bak diğer kitapların var. Kur'an-ı Kerim'in imani esaslarının dışındaki muamelete taalluk eden meseleler evet olabilir. İçtihat zamansal olabilir, tarihsel olabilir. İçtihatlar olmalı ki başkaları yapılsın. O insanların anlayışı, Allah ona müsaade etmiş. Ama Kur'an'ın metinleri, Mesela sudan yapılanlar zamanla mekan açısından eskir. Tarihselliği vardır diğer meşrubatların. Ama onun kıvamı olan, metni olan, ondan istifade edip çıkarttığımız ana kütle, yani suyun tarihselliği olmaz. Ondan imal ettiğinin tarihselliği, o da içtihattır. Meşrubatlar içtihattır, geçer. Kur'an-ı Kerim'in metinleri tabiri caizse kusura su gibidir. Ana tema, ana esastır. İnsanların ondan çıkardıkları asrın zamanın ihtiyacına göre olabilir. Bu da muamelete taalluk eden meselelerdir. İhtiyaca binaen, ama metnin kefil olduğu hakikatlerin tarihselliği olamaz. Onu serbest bırakacaksın. Uzay gemisinde uzayı tarassut eden insanlar bile müracaat etse kendi rızkını bulur, çıkarır, istifade eder. Allah'a da böyle bir kelam yakışır.